أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل سيروا في الأرض ثم انظر كيف كان عاقبة المكذبين. قل لمن ما في, ما في السماوات والأرض قل الله. كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه. الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن, أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi, hidayeti hepimizin üzerine olsun. Pek aziz ve değerli kardeşlerim, okumuş olduğum ayeti kerimelerde Yüce Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri şöyle buyurmaktadır. وَلَوْ elbette cealnâhu, biz onu kıldık. Ne kıldık? Meleken, bir melekle cealnâhu, onu yapardık da raculen, bir adam. وَلَلَبَسْنَا, düşürmekte aleyhim oldukları maşeye yelbisun, düşürürdük. Biz onu bir melek kılsaydık elbette onu bir adam yapardık da düşürmekte oldukları şeye düşürürdük. وَلَقَدْ elbette andolsun ki وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ, Alay ederlerdi. Bir Resulin Resullerle de min kablike senden önceki fehâke çepeçevre kuşatı verdi. Billezîne sahiru alay edenleri minhum onlardan ma kânû bihi şey yani o şeyi yestehziun alaya aldıkları şey. Andolsun elbette ki senden önceki pey Resullerle de alay etmişlerdi. De alaya aldıkları şey onları onlardan alay edenleri çepeçevre kuşatı verdi. Kul de ki siru gezip dolaşın fil ardi yeryüzünde. Siru gezip dolaşın yeryüzünde. Fil ardi yeryüzünde. Thumme sonra sonra da unzur görün keyfe nasıl kâne olmuş. Akibetu sonu el mukezzibine yalanlayanların sonu. De ki yeryüzünde gezip dolaşın da sonra da yalanlayanların sonu nasıl olmuş görün. Kul de ki limen kimdir ma olanlar fıs semavati göklerde ve fil ardi vel ardi ve yerde. Kul de ki lillahi Allah'ındır. Ketebe yazdı ala üzerine nefsihi kendi nefislerine. Rahmetun o rahmeti leyecme'annekum elbette sizi toplayacaktır. İlâ yevmi gününde, hangi günde? Kıya kıyame, kıyamet gününde. La raybe şüphe olmayan fihi kendisinde ellezine hasiru husrana uğratanlar enfusehum nefislerini. Fehum işte onlar la yu'minun iman etmezler. De ki göklerde ve yerde olanlar kimindir? De ki Allah'ındır. O rahmeti kendi üzerine yazdı. Kendisinde şüphe olmayan kıyamet gününde elbette sizi toplayacaktır. Nefislerini hüsrana uğratanlar işte onlar iman etmezler.
Evet değerli kardeşlerim, devam ediyoruz. Şanı yüce Rabbimiz velehu onundur. Ne onundur? Ma her ne varsa. Sekene barınan filleyli gecede ve ve nahara gündüzde ve huve şüphesiz o semi'u işiticidir, alimu alimdir. Gecede ve gündüzde barınan her ne varsa onundur. Şüphesiz o işiticidir, bilicidir. Kul de ki, gayre başkasını mı Allah'i Allah'tan ittehidu gayrallahi ittehaze ittehidu edinecekmişim neyim? Edinecekmişim veliyen veli. Fatiri yoktan var eden semavati gökleri vel ardi yeri ve huve kendisi yut'imu yedir, yedir, yedirdiği halde ve la yut'am yedirilmeyen. Kul de ki inni muhakkak ki ben umirtu emrolundum en ekune olmakla evvele ilki men esleme İslam'a girenlerin ve la tekunenne asla olmamakla. Neden? Minel müşrikine müşriklerden. De ki gökleri ve yeri yoktan var eden, kendisi yedirdiği halde yedirilmeyen Allah'tan başkasını mı veli edinecekmişim? De ki ben İslam'a girenlerin ilki olmakla ve asla müşriklerden olmamakla emrolundum. Kul de ki inni ahafu inni muhakkak ki ben ahafu ahafu korkarım in aseytu isyan edersem Rabbi Rabbime azabe azabından yevmin günün azimin o büyük günün azabından Rabbimden korkarım. De ki muhakkak ki ben Rabbime isyan edersem o büyük günün azabından korkarım. Men kim yusraf çevrilirse anhu ondan yevme izin o gün fakat muhakkak rahimeh ona rahmet edilmiştir. Ve zâlike işte bu zâlikel fevz işte bu büyük bir bu bir kurtuluştur. El mubin ap açık bir kurtuluştur.
O gün kim ondan çevrilirse muhakkak ona rahmet edilmiştir. İşte bu apaçık bir kurtuluştur. Ve in şayet yemseske sana dokunursa, dokundurursa kim Allahu Allah bir durrin bir zarar fela yoktur kaşife giderecek lehu onu illa başka huve ondan. İn yemseske sana dokundurursa da bi hayrin bir hayır fehuve o ala her şeyin ala kulli her şeyin her şeye kadirun kadirdir. Şayet Allah sana bir zarar dokundurursa onu ondan başka giderecek yoktur. Sana bir hayır dokundurursa da o her şeye kadirdir. Ve huve o kahiru kahir olandır. Neden? Fevka üzerinde ibadihi kulları üzerinde. Ve huve o şüphesiz ki o hakimun hakimdir. Hakimul aziz habir haber habirdir. O kulları üzerinde kahir tasarruf sahibi olandır. Şüphesiz o hakim güç yettirendir. Habir her şeyden haberdardır. Hayır ve şerrin Allah'tan olduğu eh, şeklindeki ehli sünnetin itikadını destekleyen bu ayetlere göre hastalık, yoksulluk gibi insanlara elem veren ve istenmeyen durumlarda sağlık ve zenginlik gibi arzu edilen durumlar ile Allah'ın kudret elinde olup Allah bir kimseye bunlardan birini veya ötekini takdir ederse bunu önleyecek, takdirde kargı koyabilecek hiçbir güç yoktur. Kaygı koyabilecek hiçbir güç yoktur. Allah'tan gelebilecek zararı da faydayı da ancak dilerse yine kendisi önler. İnsanlar ne dilerse dilesin sonunda yine onun dilediği olur. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ve ahiru da'vana enil hamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.